Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle ne yapıyorum? Marmelat.
Yaklaşma Mia. Hayır.
Ya dur anneciğim, kılın gider. Buraya gel.
Hayır Mia'cığım.
Mia dur.
Şuraya bir sen dur, neyse yukarı şey yapayım, kaldırayım. Arkadaşlar, Mia'nın olduğu dönemlerden bu videoyu atmayı unutmuşum. Kayısı marmelatı yapmıştık Zehra ile birlikte. Tabii Mia da yanımızdaydı.
Anne şimdi marmelat yapıyoruz değil mi Mia? Yavaş.
Sertlerini yemek için bırakıyorum arkadaşlar. Şey olanlarını da, daha yumuşak olanlarını, daha fazla olgunlaşmışları da
Marmelat.
Marmelat yapacağız. Meyve suyu yapacağım. Şimdi temizliğini yapıyorum. Elimle tek tek topladım ama ne de ağacın kendi döküntüsü. Bayağı
Anneciğim çok. Mia eve girince dışarı çıkmak istiyor. Dışarıdan da eve girmek istiyor annem.
Al Zehra, şu küçüğü ye bari. Çok güzel gözüküyor. At ağzına.
Mia.
Hayır.
Hayır anneciğim, gel buraya. Mia gel.
Yapma.
Gel sana. Yapışık yerler de tüylerin açılmış olur ha. Banyo yapınca hep çok her yerimizi cırmalıyor. Arkadaşlar bu arada bayrama 2 gün var. Videoyu atana kadar bugün pazar. Belki yarın atar annem, bilmiyorum. Bu oradan da bayramımız mübarek olsun.
Yani yarın mezarlık gezeceğiz inşallah.
Kutlu olsun. Evet. Mezarlıkta ben cüz okuyorum. Annem Kur'an okuyor.
Arkadaşlar şekeriyle birlikte de kaynadı. Aa, kepçeyi içine düşürdüm. En sevmediğim şey kepçenin içine düşmesi.
Biz bir şey kaynatırken çok oluyor öyle.
Hı?
Biz bir şey kaynatırken çok oluyor öyle. Allah aynı şeyi düşecek.
Tamam. Arkadaşlar vişnemi kaynadığı için altını kapatıyorum. Şimdi de bu şekilde tel süzgeci üzerine koydum. Çünkü tanelerinin girmesini istemiyorum. Ay. Tabii burada süzgeci tutan birisi olması gerekiyor. Ya da keşke baştan süzseydim ben bunu aslında ya. Ay. Eyvah, taşıracağım. Hem süzgeci hem koymaya arkadaşlar yetişemediğim için bu şekilde taşırdım tabii ki de.
Bismillah. Ama sıcak olduğu için elleyemiyorum. Şunu çıkarayım. Olsun arkadaşlar. İş yaparken bu şekilde bazen sakarlıklarımız tutabiliyor. Şunu şöyle daha önce büyüğü doldurayım ki. Ay niye ben süzgeçle öyle uğraştım ki? Aslında şu şekilde de süzebilirdim. Arkadaşlar koronadan sonra gerçekten böyle bütün bildiğim şeyleri unutmuş gibiyim. Sanki böyle her şeyi ilk defa yapıyorum. Biraz da o yüzden sakarlığım, acemi gibi davranmam. Gerçekten yaptığınız bazı şeylerdeki becerilerinizi kaybediyorsunuz arkadaşlar.
Dikkat et anne.
Yok kızım. Şimdi şöyle süzmeyi planlıyorum. Şunu şöyle yapayım.
Ay elini yan.
Çok sıcak. Ay böyle de olmayacak ya. Halim yok. Kaldıramıyorum tencereyi. Dur. Şu kepçeyle şey yapayım bari. En mantıklısı. Bu şekilde süzeyim. Az kaldı. Kalan da artık bu şekilde kalsın. Yoksa süzgeçle birlikte koyamayacağım. Biz bunu bir halledelim arkadaşlar. Şişeleri doldurayım. Tekrar şişeleri kapatırken görüşelim inşallah. Arkadaşlar marmelatlarımızı yaptık. Bu şekilde doldurdum, vakumladım. Hala sıcak. Ters çevirsem mi acaba? Normalde ters çeviriyoruz da. Bazı arkadaşlar da bu şekilde ters çevirmeye gerek olmadığını duydum birkaç kişiden de. Neyse. Yarın kurban keseceğiz. O yüzden atma riskine karşı, yine de tutmama riskine karşı bu şekilde yapayım da. Ah, çok sıcak. Kaç şişe olmuş? 3, 6, 9, 10, 11, 12. 12 şişe olmuş. Büyük şişelerden.
Üzerinde örteyim de sofra bezini. Ay örümcek. Bismillah. Meyve sularımız bu şekilde hazır. Arkadaşlar daha sonra açtığım zaman şişeyi biraz şey yapıyorum, sulandırıyorum. Bilginiz olsun. Çünkü bu şekilde koyu haliyle çok fazla içilmiyor. Tabii ekmek bandırıp da yiyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hem koronadan dolayı halsizim arkadaşlar, hem de gerçekten çok yoruldum bugün. Çocuklara bayram alışverişi yaptık. Bir yandan da marmelat, bir yandan temizlik, bir yandan ev işi, bir yandan köye gideceğiz. Onun hazırlığı. Gerçekten çok yorgunum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Saat de epey geç oldu. Saat 1 falan. Bu saatten sonra şimdi İyiciler yolculuğu yapacağız. Şimdiden iyi bayramlar diliyorum arkadaşlar.